Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> İyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Hmm, İyi.
Hoş geldin. Hoş geldin. Buyur.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Bugün sağlıklı beslenmeyi konuşacağız. Yediklerimizin, içtiklerimizin, duygularımızın ve sağlığımız üzerindeki etkisine bakacağız. Hepinizin çok yakından tanıdığı ve sevdiği çok kıymetli bir konuğumuz var. Sevgili Reha Özcan. Hoş geldin Reha'cığım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiğiniz için çok güzel görünüyorsunuz.
Çok
Çok
Ve
teşekkür ederim.
teşekkürler.
muhteşem stüdyo olarak kullandığınız bu mekana bayıldım.
Bu mekan doğal olarak biliyorsun mekanımız.
Evet, evet. <laughs>
Nasılsın? Neler yapıyorsun bugünlerde?
Ah, ne yapıyorum? İşte dizi devam ediyor Üç Kız Kardeş. Onun çekimleri için Ayvalık'ta yaşıyorum maalesef. <laughs> Yeşim çok iyi biliyor. Bir taraftan Bir Garip Orhan Veli devam ediyor tiyatro oyunu. Bir taraftan da yeni oyunun provalarına başlamak üzereyiz. Serhat abimle iki kişilik bir oyun yapacağız. Serhat Özcan, hepinizin tanıdığı.
Tabii ki.
Öyle. Onun dışında fırsat bulursak uyumaya ve dinlenmeye çalışıyorum.
Ve aileyle bir arada olmaya.
Ya da görüşmeye.
Ne dersin?
<laughs>
Görüşmeye çok memnun oldum Yeşim Hanım. Nasılsınız? Sizi gördüm daha iyi oldum.
<laughs>
Çok metinizi duydum Reha Bey.
<laughs>
Bu vesileyle bir araya geldik. Şimdi Reha'cığım biz konuklarımıza ikramlarımız oluyor biliyorsun. Yeşim Hocam'ın tarifiyle çok güzel bir bitki çayı hazırladık.
Hı hı.
Ama onun öncesinde güzel bir kemik suyu içeceğimiz var. Sana da ikram etmek istiyorum. Biraz enerjimiz artsın. Ne dersin?
Tabii ki muhteşem olur.
Sabah ritüelimiz Reha da çok alışıktır zaten.
Evet.
Biz bu kemik suyunu özellikle sabahleyin bağırsaklarımızı onarmak için, sindirim sistemimizi çalıştırmak için ve güne enerjik başlamak için şöyle küçük bir yarım çay bardağı kadar içmeniz yeterli olacaktır. Normalde bunu rengarenk bir şekilde baharatlarla, sirkelerle her şekilde renklendirip içebilirsiniz.
Limon.
Limon bir parça ilave ediyorum.
Hı hı.
İçindeki kolajen miktarını aktive ediyor. İstersen biraz baharat da koyabiliriz.
Lütfen.
Acı biberimiz var, toz biberimiz var. Biraz da karabiber, zerdeçal var. Şöyle güzel bir enerji içeceğiyle sana
Efendim.
Baharat.
gözümüz gibi bakalım.
Ay çok teşekkür ediyorum.
O zaman hoş geldin tek.
Afiyet olsun. O zaman hoş geldin.
Hadi bakalım.
Bakalım beğenecek misin?
Önce siz bir için de. <laughs> Hadi.
Biz alışkınız değil mi hocam her sabah?
Yok yok, ben de alışkınım, şaka yapıyorum.
Her sabah harika oluyor.
Gerçekten çok güzel.
Reha'ya da veriyorum her sabah. Tabii yanımda olduğu sürece.
Yanında olduğu sürece. Reha, bir diyetisyenle evli olmak nasıl bir şey? Hani eve iş getirme hikayesi var ya, onu yaşıyor musunuz?
Ya bir diyetisyenden önce tabii ki insan aşık olduğu insanla evleniyor ya. Diyetisyenliği sonradan <laughs> oluşuyor. Aşık olduğun zaman birçok şeyi görmezden geliyorsun ama bu diyetisyenlikle alakalı değil. Ama diyetisyen olmasının getirdiği avantajları yaşadım. Çünkü bizim tanışma hikayemiz biraz da diyete dayalıydı.
Tam onu soracaktım.
Heh.
Hepimiz çok merak ediyoruz.
<laughs>
Ama gerçek versiyonunu merak ediyoruz.
Evet, o zaman gerçek versiyonunu anlatamam.
Senden bir dinleyelim mi bu arada?
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Her şey doğal. Ya şimdi ben Antalya Devlet Tiyatrosu'nda oyunlarda oynuyordum. Antalya Devlet Tiyatrosu oyuncusuydum. Sonra askere gittim. 35 yaşında askere gittim. 35 yaşında askere gidince en olmadık işlere veriyorlar seni. Görünme diye. Askeri radyoda DJ olarak yaptım Bingöl'de. Askeri radyoda DJ olarak yapınca o zaman 78 kiloydum. Askerden 107 kilo geldim.
Oo.
107 kilo gelince ablam dedi ki ne yapıyorsun, böyle bir şey olabilir mi?
Hareketsizlikle.
Sen oyuncusun falan dedi. Beni diyetisyene götürdü. En iyi arkadaşı Yeşim'di. Ona götürdü. Orada işte Yeşim beni iki sene değil mi Yeşim? 2 senede 107 kilodan 80 kiloya düşürdü. Ve bu sırada tabii ki bizim aşk ateşimiz alevlendi falan filan. Ondan sonra da evlenmeye karar verdik.
Biz tanıştığımızda gerçekten çok kötü besleniyordu. Hem de çalışma koşulları, ağır işte tiyatro provaları, bunların hepsi sirkadyen ritmini de bozuyordu. Özellikle işte saat 11'de geliyordu, yemek yemeye o saatte başlıyordu. Fazlasıyla abur cubur durumu vardı. O nedenle biz beslenmeyi düzenlerken aslında birazcık da yaşam şeklini düzenledik. Yaşam şekliyle birlikte davranış değişikliğinde bulunduk ve muhteşem bir sonuç elde ettik. Yavaş yavaş gitti, güzel gitti.
Yani Yeşim Hoca hem aşkı hem de sağlığı size sundu.
<laughs> Daha fazlası.
Diyebiliriz değil mi böyle? Daha fazlası. Yeşim, sen ne söyleyeceksin?
Valla anlatmadan duramayacağım bir hikayemiz var. Ben Reha'yı Akide Şekeri adlı <laughs> oyunda Arap Bacı kılığında gördüm ve aşık oldum. Dolayısıyla da orada şöyle düşünün, 1.83 boyunda, koca göğüslü, koca gövdeli ve sürekli dans eden ve o kadar güzel bir Arap bacı taklidi yapan bir karakteri canlanıyordu ki.
Ay çok şeker. Çok şeker.
Ay vallahi billahi kız akide.
<laughs> O şeydi, çok, çok komik. Yani bir Arap bacı oynuyorum ve Arap bacı oynarken hakikaten heyula gibi sahne üzerinde bir kütle şeklinde. Hatta bir dansım vardı bir yerde. Hülya Avşar'ın o zamanlar meşhur bir dansı vardı. Onu taklit ediyordum sahne üzerinde. Ve seyirciler bir süre sonra katılmaya başladı oyunda. Yeşim 9 kere falan seyretmiş.
Evet, 9 kere gittim.
Ve benimle birlikte oynayan bir kadın vardı sürekli sahnede.
<laughs> O Yeşim miymiş?
Sonradan Yeşim olduğunu öğrendim onun. O da çok güzeldi tabii. <laughs> Ama ilginç tabii.
Hakikaten çok şeker.
Bir Arap bacıya aşık olmak.
Arap bacıya aşık oldum. Gerisi zaten her şey <laughs> bonus oldu o yüzden.
Evet.
Bonus oldu. Amerika'daki Shameless dizisini hepimiz hatırlarız. Sonradan onun Türk versiyonu Bizim Hikayemiz yayınlandı.
Evet, evet.
Ve orada da muhteşem bir rol çıkardın. Bildiğim kadarıyla başrol oyuncusu bizim, evet, başrol oyuncusu dünyanın en sağlıksız beslenen insanı durumundaydı.
Bizim hikaye. William H. Macy, William H.
Evet.
Macy değil. William H. Macy'nin oynadığı karakter Frank Gallagher.
Aha. Aha.
Evet, çok kötü beslenen, dünyanın en kötü beslenen adamı diyebiliriz ama rol öyle.
Çok kötü. Rol öyle. Peki sen ne yaptın?
<laughs> Yeşim'le biz o dizinin hayranıydık zaten.
Öyle mi?
Çok ilginç bir hikayesi var.
<laughs>
Birlikte seyrediyoruz ki 8-9 sezon sürmüş bir dizi bu.
Evet.
Yaklaşık olarak ya 3. ya 4. sezondur herhalde seyrettiğimiz o dönemdeydi.
Tabii tabii tabii.
Ve seyrediyoruz ve çok bayılıyoruz dizinin o orijinalliğine, doğallığına. Ben dedim ki Reha'cığım dedim, eğer bu dizi Türkiye'de çekilirse <laughs> Frank Gallagher'ı sen oynamalısın dedim.
Ve ben de Yeşim'le kavga ettim.
Ve oldu.
Bana bu rolü <laughs> uygun gördün diye.
Çok içten dilemişim demek ki.
Çok içten dilemişsin.
Ama sonrasında işte dizide gittim İngiltere'de Lambda'da Profesör James Kerr'le çalıştım.
Hı hı.
Ayşegül Arden'le İngiltere'de sokaklarda çalıştık ve oradan geldik ve orada işte bizim bilmediğimiz yeni şeyler öğrendim rolle ilgili.
Hı hı.
O oynama şekliyle ilgili. Biz çünkü güvenli karakterler oynamayı öğreniyoruz. Konservatuarlarda 3 aşağı 5 yukarı her rolü oynamanın tekniklerini öğreniyoruz. Ama güvensiz karakterleri oynamayı bilmiyoruz. O bana bir sürü doğaçlama yaptırdı ve orada bambaşka bir yola gittim. O oyuncu koçuyla beraber ve onları geldim burada uyguladım ama onları uygularken beslenme de vardı bunun içinde ve beslenme önemli bir yerini tutuyordu.
Hı hı.
Orada uzun saatler çalışıyorduk ve çalışmayı da seviyordum çünkü misyonunun değerli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ülkede hep şey var ya, böyle para varsa mutlusun falan gibi bir şey var.
Evet.
Parayla mutluluğun uzaktan yakından alakası yok. Biz Gecekondu'dan geliyoruz. Gecekondu'da yaşadığım o mutlu hayatı ben Çok az yaşayabiliyorum artık. Biz 6 kişilik bir aileydik ama 18 kişi bir arada yaşıyorduk. Köyden gelenler, oradan komşular geliyordu. Hatice teyze oradan bir şey getiriyordu. O Enver amca oradan bir şey bulup getiriyordu ve çok eğleniyorduk. O eğlence aslında iyi insanların iyiliklerini koruduğu sürece birbirlerine sığındıkları alandır herhalde, değil mi?
Hı hı.
Mutlu olan şey.
Evet. Çok doğru. Hepimizin en ihtiyacı olan şey aslında.
Dolayısıyla beslenmede de yine aynı şey var. Yani çok para olmadan da sağlıklı beslenebiliyor. Yani bazen hiç bilmediğimiz bir babaannenin yemiş olduğu şey, hani vardı ya biz çocukken, bu kadının helal olsun kaç yaşına kadar yaşadı ama beslenme alışkanlıkları, işte gittiğiniz zaman Artvin'in bilmem ne köyünde amca 110 yaşına kadar yaşamış ama her gün tereyağıyla bal yiyor. Ya mümkün değil tereyağı bal, değil mi? Ya mümkün değil.
Mümkün değil.
Onun yemiş olduğu başka doğal. Kendine ve zayıftır o adamlar genellikle, incedirler ve öyle şey yoktur, sağlığını zorlayacak bir şey yoktur.
Hı hı.
Bu hayatımız içindeki bir sürü alanda da, gecekonduda da işte artık sınıflarda kalmadı ya, yani ya çok fakirler var ya çok zenginler var.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla herkesin bütçesi doğrultusunda kendine bir yaşam alanı kurabileceğini aslında o dizide daha da net gördüm.
Hı hı.
Yani çünkü sabah kahvaltısı sahnesi oluyordu.
Hı hı.
Hazal Kaya, ben, işte Burak Deniz, Yalcan Konya, bütün aile, küçük bir tane şeyimiz vardı. Ömer'imiz vardı böyle kıvırcık saçlı. O yokluğu hissediyorsun ya oynarken.
Hı hı.
Sabah kahvaltısında sete 8 tane ekmek geliyor, peynir geliyor, zeytin geliyor. Yani biz de diyet yapan insanlarız ya, hepimiz kendi evimizden getiriyoruz.
Hı hı.
Yeşim bana hazırlıyor sefer tasımı falan. Ama onu görünce bir anda gözümüz dönüyor. Yani o prodüksiyonu yapan çocuklar bizden nefret ediyor olabilir.
Herkes bilinçaltına iniyor.
Çünkü o peyniri, o zeytini <laughs> bir anda yaratıklaşıp bütün oyuncu tayfası onların hepsini yiyor.
Hatırlıyor musun? Hazal arayıp ben bugün yarım ekmek yedim ya falan diyordu.
Evet evet <laughs> öyle şeyler.
<laughs> Yoldan çıkan bir durum desene.
Yani çok garip bir şey o
Hı hı.
Evet, evet.
atmosfer.
O yokluk psikolojisine giriyordunuz hep beraber yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Setlerden bahsediyorduk. Setlerdeki uzun çalışma saatlerinden, beslenmeden.
İki tane seçeneğiniz var. Ya hemen yiyeceksiniz, ne bulursanız atıştırmalık ne varsa o anda yiyeceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki yok, şu anda yiyeceğim her şey beni daha fazla mayıştıracak ve işime konsantre olamayacağım ve kamera önünde istediğim şeyleri yapamayacağım. Kamera en iyi yalan makinesi, biliyorsunuz değil mi? Sahte yaptığınız her şey ortaya çıkıyor, gösteriyor. O yüzden çok samimi olmalısınız.
Hı hı.
Ve kendi samimiyetinizde kendi yaşamışlığınızla doğru orantılı. O yüzden ben şunu tercih ediyorum. Yeşimin sayesinde yine. Açlık diyorum.
Hı hı.
Bir süre aç kalabilirim. Anadolu'da bir laf vardır ya, o benim çok hoşuma gidiyor.
Doymak diye bir şey yoktur insanda. Tatmak diye bir şey vardır.
Aa, ilk defa duydum.
Evet.
Ama çok güzel bir söz gerçekten.
Ve bu çok değerli bir şey. Ve dur diyorum, biraz daha dayanabilirim, biraz daha dayanabilirim. Ve o otomatikman uzun açlıkları getiriyor beraberinde. Bol sıvı tüketiyorum Yeşim'in izniyle onu da. Bol sıvı tüketiyorum o dönemde ve hareket etmeye çalışıyorum. Küçük bir alanda da olsa ayağa kalkıyorum, müzik dinliyorum, dans ediyorum kendimce. <laughs> Öyle, öyle şeyler yapıyorum.
Biz senin o danslarını çok iyi biliyoruz, bayılıyoruz.
<laughs>
Açlıktan bahsetmişken Yeşim sana soralım mı bu noktada? Çok uzun süreli açlık dedikleri şey beni ürkütüyor. Yani sanki yapamayacakmışım gibi, hani düşüp bayılacakmışım gibi geliyor. Nedir bu açlık hikayesi? Ne olur biraz bahsetsene.
Açlık özellikle geçmişten atalarımızın da uygulamış olduğu birçok dinde ve felsefede uygulanan aslında vücudun kendini iyileştirmesine ve onarmasına yarayan bir beslenme modeli. Normalde geceden sabaha kadar olan açlığa biz özellikle öneriyoruz. İnsanlar bunu çok rahatlıkla uygulayabilsinler diye. Fakat herkesin yapmaması gerekir. Bunu hekim kontrolünde ya da hekimin önermiş olduğu bir işte sağlık problemi varsa hekimin önerisiyle mutlaka yapılması gerekiyor. Öncelikle gebe ve emziklilerde, ondan sonra işte ağır spor yapanlarda, gelişme çağı olan çocuklarda özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Onun dışında tavsiye edilebilen bir durumdur. Çünkü vücudu onarmaya ve iyileştirmeye yönelik bir beslenme modeli.
Peki şöyle şeyler var ya, benim en çok merak ettiğim o. Uzun açlıklar veriyorsun ya, 17 saatlik açlık şeyleri veriyorsun mesela.
Evet. Evet.
Akşam saat 9'da bir şeyler atıştırdıktan sonra yatıyor.
Hı hı.
17 saat sonra uyanıyor <laughs> ve ondan sonra hadi bakalım çok acıktım bir şeyler yiyelim. Bu onu kapsıyor mu? Dinlenme moduna geçtiğin andaki yapmış olduğun açlığı bunun içine katabiliyor musun?
Şimdi kolay olması açısından evet doğru, o 17 saatlik açlık gece uykusunu da alırsa eğer daha kolay yönetilebiliyor. Çünkü gece uykusunu da kattığımız için 17 saati çok rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Ama Rehan dediği gibi hani 17 saatin tamamını böyle uykuda geçirirsek ya da hareketsiz geçirirsek yapmış olduğumuz açlık da çok işe yaramayacak. Çünkü bedenin iyileşmesi için hareket lazım, kas kütlesini arttırmak lazım. Dolayısıyla o açlığın bir kısmında da yönetilebilecek şekliyle bir egzersiz yapılması mutlaka gerekiyor. İster yürüyüş yapabilirsiniz, ister minik küçük ağırlık kaldırmalar olabilir. Tabii ki bu kendi kapasitenizle doğru orantılı olacaktır. Breakfast denen o kahvaltının bile aslında açlığa ara ver demek olduğu da bilinen bir şeydir kelime anlamında.
Kelime anlamı olarak doğru. Çok doğru.
Kahvaltı bu demek aslında, açlığına ara ver.
Açlık molası.
Yönetemeyenler de, çünkü hemen herkes koşarak bir iki öğün beslenme yapmaya kalkıyor. Ama sıkıntı şu, hipoglisemi, kan şekeri düşüklükleri olabilir, eliniz ayağınız titreyebilir ve kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Burada benim en önereceğim şey aralarda yönetebilmek adına zeytinyağı içilebilir, çörek otu yağı içilebilir, Hindistan cevizi yağlı kahve içilebilir ve et suyuna, kemik suyuna içecekler hazırlayarak bu açlık kısmını yönetebilirsiniz ve bu şekilde uzun süreli açlığı başlatabilirsiniz. Ama ilk tavsiyem şu olacak Reha, önce kişi 12 saatten başlamalı. Yani geceden sabaha bile insan 12 saat aç kalamıyor çünkü yatana kadar atıştırma huyu var
Hı hı.
Çok doğru söylüyorsun.
değil mi birçok insanın? Yatana kadar. O yüzden de önce bir 12 saatte başlayalım. Sonra 14, 16, 17 saate kadar çıkarırsak gerçek şifaya adım adım ve
Hı hı.
Kaç saate kadar gidebilir?
sağlıklı.
72 saate kadar aç kalabilir.
72 saate kadar gidenleri var ama şu anda ekranla gidenleri var.
<laughs> Gidenleri var mı? Onlar bayağı gitmiştir o zaman.
3 gün, 3 günden, <laughs> 3 günlük ama bunlar tabii ki hekim kontrolünde yapılacak şeyler. Biz burada herkese doğru mesaj vermemiz açısından yaklaşık olarak 16 saatlik açlığın kontrollü olduğunu söylüyoruz.
Biz atalık tohumlarımızı özenle saklıyoruz. Bunlar çok kıymetli bizim için. Gerçekten hazine. İçinde çeşit çeşit tohumlarımız var.
Hı hı.
Ve burada bir tanesini seninle beraber ekmek istiyoruz.
Ya muhteşemsiniz. Vallahi çok güzel.
Hangisini istersen.
Ben şöyle gözü kapalı çekeyim mi?
Ispanak tamamdır peki.
Doğru ve sağlıklı beslenmenin öncelikle hem tohumumuza hem de toprağımıza sahip çıktığını düşünerek böyle bir hediye planladık.
Mutfaktayız. Reha'cığım seni öyle kolay kolay bırakmıyoruz. Biliyorum sete gidiyorsun ama burada şimdi mükemmel bir sebze çorbası yapacağız. Yeşim Hocam bize hem sebzeleri anlatacak faydasını, ben de sizin için yapacağım diyorum ve hemen elime soğanı alıyorum ve başlıyorum yapmaya. Yeşim Hocam buyur lütfen.
Sevgili izleyicilerim, şimdi size prebiyotik çorba tarifi vermek istiyorum. Çünkü kış geliyor ve kış sebzeleri özellikle prebiyotik açıdan çok zengin. Prebiyotik ne demek? Lifli ve kök sebze demek. Bu da bağırsak biyotamızı canlandıran, bağırsak biyotamızı onaran ve yaşamsal şans tanıyan bir florayı bize hediye ediyor. Bu yüzden de kış sebzelerinin şahı pancarla başlıyoruz. Pancarı biraz haşlanmış olması gerekiyor. 2 orta boy yeterli diyoruz. Tatlı patates hem nişastası yok, turpgiller familyasından yaklaşık bir orta boy tatlı patatesi burada kullanabiliriz. Çiğden olarak doğramanız yeterli.
2 ya da 3 yumru brokoli de bu anlamda en değerli ve fonksiyonel besin açısından.
Hı hı. Sen brokoliyi niye bu kadar çok kullanıyorsun?
Brokoli neden kullanıyorum? Çünkü brokoli antikanserojen ve içinde sülforafan dediğimiz kanserle savaşta ve bağışıklık sistemini güçlendirmede çok önemli bir fitokimyasal var. O yüzden de brokoliyi hayatımıza sokmamız gerekiyor Reha.
Evet, ben brokoli yemiyordum hiç Bahar. Ve Yeşim'le evlendikten sonra brokolinin tadına varmaya başladım. Çünkü Yeşim çok farklı pişiriyor. Bütün sebzeleri çok farklı pişiriyor. Pişirmenin önemini de Yeşim'le öğrendim. Ve brokoli şimdi benim için de salatalarda yarı çiğ olarak yendiği zaman vazgeçilmez bir sebze.
Biliyorsun sebzeleri çok fazla kaynatıldığında hem tatları hem rayihaları kayboluyor hem de vitaminleri kayboluyor. Reha'nın bu zamana kadar yediği ya da sevmediği yiyecekler özellikle fazla haşlanmış olduğunu fark ettik. Biz doğru soteleme yaptık, doğru pişirme yaptık. Yani buharda pişirdik. O anlamda da en doğru ve en yararlı bir şekilde biz bunu soframıza taşımış olacağız.
Yani şunu söyleyebilir miyiz Yeşim? Sebze ne kadar faydalı olursa olsun pişirme tekniğimiz de bir o kadar önemli.
Çok önemli.
Yani faydası biraz da tekniğinde saklı. Doğru mu?
Kesinlikle çok önemli.
Ben soğanıma geri dönüyorum.
Soteleme yaparken özellikle soğan ve sarımsağı bir arada yapıyoruz. Zeytinyağı ile birlikte soteliyoruz. Yaklaşık 2 dakika 3 dakika fazla yakmadan sotelememiz çok önemli. Gördüğünüz gibi soteleme ile birlikte şimdi de
Biraz daha yağ koymamı ister misin?
biraz daha yağ olsa gayet iyi olur.
Tamam.
Zeytinyağı biliyoruz ki polifenol içeriği çok yüksek. O da antioksidan içeriği demek, yani hücrelerimizi koruyan, yine bizim oksijenlenme kapasitemizi arttıran bir özelliği var diyoruz. Beraberinde antioksidan demişken, rengarenk beslenme demişken yapmamız gereken şey çorbamızı baharatlarla zenginleştirmek ve taçlandırmak. Dolayısıyla zerdeçalımızı, pul biberimizi ve zerdeçalı aktif hale getiren karabiberi de bu çorbamızda kullanıyoruz.
Şimdi önce soğanları koydum. Sonra sarımsak koydum.
Evet.
Hangi sırada sebzeyi ekleyeyim?
Özellikle biz şu anda çiğ sebzelerden başlayalım. Çünkü bunu da haşladığımız için yavaş yavaş arka arkaya ilave edebiliriz.
Daha zor piştiği için tatlı patatesle devam ediyorum.
Tatlı patatesle başlayalım.
Tamam.
Brokolinin içindeki sülforafandan yararlanabilmemiz için brokoli mümkün olduğu kadar en küçük parçalarına ayırmamız gerekiyor. Ne kadar parçalayabilirsek, bu doğrama tekniğiyle olabilir, rendeleme tekniğiyle olabilir, rondo ile olabilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ne kadar küçük parça o kadar sülforafanın açığa çıkması anlamına geliyor.
Bu kadar
Tadı nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzel.
Taze taze, şahane. Şimdi patatesleri biraz çevireceğim.
Patatesleri çevirdikten sonra
Aha.
Çiğlik sırasına göre koyuyoruz.
Alıyorum.
Brokolimizi koyuyoruz. Yaklaşık 2-3 top yeterli olur dedik. Baharatlarımızı da ilave etmemiz gerekiyor. Öncelikle zerdeçalı ve karabiberi bir arada kullanıyoruz. Karabiberi atma sebeplerimizin başında da zerdeçalın emilimini en az 100 kat arttırıyor. Şimdi acı biberimiz tabii isteğe göre değişir ama biz acıyı seviyoruz ve kış çorbalarına acı çok yakışıyor. Yaklaşık olarak şöyle 3 çay kaşığı kadar pul biberimizi ve 2 çay kaşığı kadar da tuzumuzu ilave edeceğiz.
Şimdi blender yaptık ve çorbamız hazır. Yeşim, böyle biraz parçalı bıraktım.
Ben de kasemi getireyim.
Çünkü biliyorum ki sen bize bu parçalı çiğneme ile ilgili kıymetli bilgiler vereceksin.
Evet.
Ben Reha'ya ikram ederken veya sen ikram et lütfen.
Ya şöyle ki mümkün olduğu kadar püre kıvamında olduğu zaman hani doyma hissi, çiğneme refleksi iptal oluyor ya. O yüzden böyle biraz parçalı olursa tokluk hissini daha güzel uyandıracağımızı düşünüyorum.
Oh. Vallahi çok güzel kokuyor.
Şöyle harika olacak. Birazcık da kruton koyabilirim.
Biraz da kruton, kara buğday kruton ama değil mi?
Karabuğday krutondan da şöyle harika olacaktır. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çiğneme çok önemli. Gerçekten.
Hı?
Nefis.
Nasıl?
Çok nefis. Ama bence biraz daha kırmızı biber, karabiber, belki birazcık daha tuz. Benim damak lezzetim açısından daha iyi olabilir.
Tabii tuzu az koyduk.
İstediğin kadar sen kendin çeşnilendir.
Fazla da tuz koymayacağız ama değil mi Reha?
Hı hı. Hmm. Nefis. Ben bunu bırakayım. Bazı gurmeler gibi doyana kadar yiyorlar ya, tadına bakayım ben bu sefer.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün size şahane bir sebze çorbası yaptık. Kış sebzesi çorbası ilikli kemik suyuna. Umarız siz de evlerinizde sağlıkla, afiyetle tüketir yaparsınız. Şimdilik hoşça kalın.
Sağlıklı tarifler vermeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.